2 Kasım Cumartesi günü 45.si düzenlenecek olan Cumhuriyet Koşusu öncesi heyecan dorukta. Söz konusu koşu Cumhuriyet Koşusu olunca tabii ki heyecan da biraz daha farklı oluyor. Biraz da gerilere gitmekte sanki fayda var. Cumhuriyet Koşusu hikayeleri fazla olan koşulardan biridir. Benim nazarımda en unutulmayan Cumhuriyet koşularından biri de Şilan'ın kazandığı, Kafkaslı'yı geride bırakmış olduğu o müthiş koşu.
3 numaralı Saltıkan kovalıyor.
Tabii 44 yıllık Cumhuriyet Koşusu genelinde sadece bir kez dişi atın bu koşuyu kazanması da Şilan'ın galibiyetini biraz daha kıymetli kılan durumlardan biri.
Bunun 3 boy kadar gerisinde 7 numaralı Ampık'ın üçüncülüğe girdiğini görüyorum. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Ekinoksan'ı yarım boy kadar içinden geliyor. Şilan gelip grubun liderliğini alıyor. Son 200 geçiliyor. En dış kulvardan Mircan'ın orta kulvardan 11 numaralı Kafkas'ın iç kulvardan 8 numaralı Ateş Topu Şilan'ı kovalıyor. Son 100 geçiliyor. Yarışın son metreleri ve Osman Budak'ın 13 numaralı Şilan.
Ancak devamında ise Şilan'ın şampiyon Kafkaslı'yı geçmiş olduğu koşu sonrası yarış kariyerinde hiç kazanamadan yarış kariyerini sonlandırması da Cumhuriyet Koşusu'nun belki de hüzün hikayelerinden biri olarak tarihe geçti. Tabii Cumhuriyet Koşusu dendiği zaman akıllara Selim Kaya geliyordur. Çünkü kendi ailesinin atı olan Yavuzca'yı Tamer'in oğluyla geçmiş olduğu koşu şüphesiz ki birçok yarışsever dostumuzun unutamadığı koşulardan biridir ki Selim Kaya o koşu sonrası Fair Play ödülüne de layık görülmüş jokeylerden biri. Bununla birlikte son 20 yıllık Arap atçılığı tarihimizin belki de en unutulmaz atları arasında olan Turbo, Kafkaslı ve Karaüzüm gibi isimlerin de Cumhuriyet koşusunu hiç kazanamamış olmaları da belki de en ilginç istatistiki verilerden biridir. Bir diğer hüzünlü detay ise hem Turbo'nun hem de Kafkaslı'nın 2010 yılında koştukları Cumhuriyet koşusuyla birlikte yarış kariyerlerinin son yarış performanslarını biraz da hüzünlü, üzücü şekilde noktalandırdıklarını da belirtmek isterim. Dolayısıyla Cumhuriyet Koşusu en az Gazi Koşusu kadar hikayesi olan çok özel koşulardan biridir. Benim nazarımda, benim değerlendirmelerimde de en unutulmayanlar bunlardı. Daha sonraki zamanlarda farklı koşularda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hipodrom.com.